Merhaba arkadaşlar. Bu makette meninksler ve kafa tabanı ile ilgili yapıları gözden geçirmeye çalışacağız. Önce şunu söyleyelim. Sinir sistemi biliyorsunuz ikiye ayrılır. Merkezi sinir sistemi ve periferik sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi ise beyin ve omurilikten oluşur. Beyin kavum kraniği içerisinde yer almıştır. Burada gördüğümüz kafa boşluğunu gösteren bir maket. Şurada kafa kemiklerini görüyoruz ve daha sonra içerisinde meninkslerin oluşturduğu yapılar. Beyin en içte pia mater, onun dışında arachnoid ve en dışta da dura mater tarafından çevrilmiştir. Burada gördüğümüz yapılar dura mater'in yaprakları tarafından oluşturulmuştur. Şu tabaka kraniyumu oluşturan kemiklerin gösterir. İçte periost vardır ve daha sonra da dura mater yer almıştır. Dura mater ile kafa kemiklerinin periostu arasında epidural aralık yer alır. Dura mater iki yaprağı arasında iki yapraktan oluşmuştur. Bir e, kavum kraniği çevreleyen ve e, bir diğeri de e, kavum kraniği beyne bakan e, kısmı olmak üzere iki yapraktan oluşmuştur. Bu iki yaprağın arasında da sinüs denilen genişlemeler meydana gelir ki burada beynin venöz kanı yer almıştır. E, bir de dura mater'in iki yaprağı daha sonra birleşerek beyin ve beyinciğin oluklarına ve yarıklarına doğru ilerleyen oluşumlar ortaya koyarlar. Burada hemen iki beyin hemisferi arasında, sağ ve sol beyin hemisferinin arasında yer alan falx cerebri görüyoruz. Daha sonra beynin oksipital lobu ve cerebellumun arasında yer almış olan tentorium cerebelli isimli yapıyı görüyoruz. Tentorium, tentorium cerebelli'nin üzerinde oksipital lob, altında ise cerebellum yer alır. Yine burada göremediğimiz bir yapıda cerebellumun hemisferleri arasında yer alır. Buna da falx cerebelli ismi verilir ki bunu bu makette göstermiyoruz. Burada görülen sinüslere de şöyle bir bakarsak, sinüs sagittalis superior, falx cerebri'nin kraniyuma tutunduğu yerde yer alır. Sinüs sagittalis inferior ise falx cerebri'nin alt kısmında serbest olan kenarında yer almıştır. Şurada gördüğümüz sinüs rectus isimli oluşumdur. Hemen şu kenarlarda devamını gördüğümüz yapılar ise sinüs transversus dediğimiz oluşumlardır. Şimdi bunu kenara bırakıyoruz ve kafa tabanını incelemeye devam ediyoruz. Az evvel söylediğimiz sinüs sagittalis superior'un devamını burada görmekteyiz. Yine diğer oluşumda da görmüştük.
Şöyle tentorium cerebelli'nin kraniuma tutunduğu kısımda sinüs transversuslar oluşmuştu. Bunlar da gelip sinüs sagittalis superior'la birleşiyorlar ve burada oluşan genişlemeye confluens sinuum ismi verilir. Devam edersek şöyle temporal kemiğin pars petrosasının üzerinde sinüs petrosus superior ve altında sinüs petrosus inferior denilen iki oluğu görebiliyoruz. Daha sonra sinüs sigmoideus, bütün bu sinüsler sinüs sigmoideus'ta toplanırlar ve foramen jugulare'den dışarı çıkarak vena cava inferior ismini alırlar. Vena jugularis interna ismini alırlar. Şurada infundibulum ve devamında hipofiz bezini görmekteyiz. Burası sfenoid kemiğin korpusunun üst yüzüdür. Burada oluşan sinüse ise sinüs cavernosus ismi verilir. Hemen bunun devamında sinüs sphenoparietalisleri görebiliriz. Evet. E, arterlere gelince arkadaşlar şurada arteria vertebralislerin gelip arteria basilaris'i oluşturduğunu görebiliyoruz. Arteria cerebralis, arteria vertebralis'ten ayrılan dallara bir bakarsak burada arteria cerebellaris posterior karşımıza çıkmaktadır. Yine arteria spinalis anteriorlar birleşerek medulla spinalis'i besleyeceklerdir. Biraz yukarıda arteria cerebellaris inferior anterior, hemen onun üzerinde kulağa doğru ilerleyen arteria labirinti ve daha yukarıda arteria cerebellaris superior görülmektedir. Şurada arkadaşlar arteria cerebri posterior yer almıştır. Şunlar arteria carotis interna ve de arteria carotis internalarla cerebri posteriorlar arasında da ramus communicans posterior'u görebiliriz. Kafa çiftlerine gelince burada birinci kafa çiftini görüyoruz. Bulbus olfactorius ve tractus olfactorius. İkinci kafa çiftini görüyoruz. Nervus opticus. Şurada üçüncü kafa çiftini görüyoruz. Nervus oculomotorius ve dördüncü kafa çifti nervus trochlearis. Altıncı kafa çifti nervus abducens. Yedi ve sekizinci kafa çiftleri nervus facialis ve statoacusticus. Şurada dokuz, on, on bir glossopharyngeus vagus ve nervus accessorius'u görebiliyoruz. Ve şurada da nervus hypoglossus yer almıştır. Arkadaşlar şurada da arteria meningea media'yı ifade etmişler. Teşekkür ederim.